Alzheimer'da beyinde neler oluyor?
Beyinde bazı maddelerin birikimine bağlı, normalde yaşlılıkla da birikebilen ama hastalık olduğu durumda daha fazla biriken maddelerin birikmesine bağlı beyin normal işlevini yerine getirememeye başlıyor. Ve bu özellikle bellekle ilgili kısımlarda olduğu için, beynimizin bellekle ilişkili bölümlerinde olduğu için unutkanlıkla ilk başta başlıyor, bellek sorunlarıyla. Ama beynimizin tek fonksiyonu tabii ki bellek ya da hatırlamak değil, konuşmak, kelime bulmak, dikkat etmek, dikkatini verebilmek gibi pek çok fonksiyonları var. Zaman içinde hastalık daha da ilerledikçe belleğin dışında konuşma da bozulmaya başlıyor, dikkat de bozulmaya başlıyor ve sonuç olarak ilerleyen harabiyetle en son kişi ne yazık ki yatağa bağımlı hale gelerek bütün beyinsel işlevlerini kaybederek vefat edebiliyor.
Hepimiz risk grubunda mıyız? Şu an hiçbir problem yok bende desek bile.
Alzheimer yaşla sıklığı artan bir hastalık. Gençlerde olması son derece nadir bir durum. 65 yaş üzerinde iseniz risk altındasınız. Bizler de eğer yaşlanırsak tabii ki hepimiz risk altındayız. Tabii belirli bazı riskler de var. Riski artıran durumlar da söz konusu. Örneğin kadın cinsiyette biraz daha fazla olabiliyor. Ama bu demek değil ki kadınlar mutlaka Alzheimer hastası olacak veya erkekler Alzheimer hastası olmayacak. Bir hastanız zaten erkek.
Fizik durumumuz mesela sağlığımız iyi ya da kötü olması Alzheimer'ı etkiliyor mu?
Evet, bu çok önemli. Belki değiştirebileceğimiz faktörleri vurgulamak adına çok önemli. Çaresiz değiliz aslında. Orta yaşlarda, bizim yaşlarımızda, 30'lu, 40'lı, 50'li yaşlarda kişi eğer tansiyona dikkat ederse, hipertansiyon hastasıysa bile ilaçlarını düzenli kullanırsa, yani düzenli olursa tansiyonu, çok aşırı kilolu olmazsa, kolesterol sorunu yoksa, buna uygun besleniyorsa veya kolesterol sorunu olsa bile uygun kolesterol düşürücü ilaçlarla kolesterolü kontrol altında ise, diyabet problemi yine, diyabeti yoksa veya diyabeti varsa bile bu regüle ise, kontrol altında ise.
Yani vücut sistemleri düzgünse, düzenliyse hastalığı olması çok önemli değil.
Evet.
İlaçla kontrol altında tutabiliyorsa eğer.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu çok önemli.
Peki bir de beyni kullanıp kullanmadığını da düşünebilir miyiz acaba?
Evet, evet.
Bulmaca çözenleri görüyorum, hayatı boyunca çalışmış olanları görüyorum. Bir fark olur mu hiç çalışmamış kişiyle?
Oluyor tabii ki. İşleyen demir ışıldar, atalarımız çok güzel söylemiş. Bu kas için de geçerli, demir için de geçerli, beynimiz için de geçerli. Ne kadar çok beynimizi kullanırsak, bu meslekle olabilir, hobilerle olabilir, arkadaş görüşmeleriyle olabilir. Ne kadar çok beynimizi kullanırsak o kadar çok beyin rezervimiz olur. Ben şu örneği sıklıkla veriyorum. Bir atlet düşünün, kaslarını işte halterci düşünün ya da ne kadar çok spor yaparsa kasları o kadar kuvvetli olur. Ve eğer siz bir kas hastalığı olduğunda Çok ileri seviyeye gelirse onun kasları artık normal işlevlerini yapamayacak hale gelir. Beynimiz de öyle. Eğer beyninizi siz çok kullandıysanız, çok işlettiyseniz, çok ileri şeylerle beslediyseniz eğer, beyninizin çok daha büyük bir kısmı hasta olmak durumunda ki siz elden ayaktan düşebilirsiniz. O yüzden beyninizi çok kullanın, keyifle kullanın.
Sizin bahsettiğinize göre demek ki Alzheimer'da ilk etkilenen bizim bellek dediğiniz hatırlama merkezimiz etkileniyor.
Aynen öyle.
Aman aman kaza yapmayalım, tamam.
Evet, aynen öyle.
Böyle biraz ortaya
Evet.
Hatırlama merkezimiz etkileniyor. Sonra buyurun size ortaya alalım.
Hı hı.
<clears throat> Sonra diğer merkezler etkileniyor. Şimdi burada biz Alzheimer'da olabilen belirtileri koyduk.
Aynen öyle.
Siz buradan bize sırayla hangisi önce gidiyor, hangisi sonra oluyor onları bir söyler misiniz lütfen?
Pekala. Hafıza kaybıyla başlayalım herhalde. Yani bunu şöyle söyleyelim. Sorulan soruları tekrar tekrar sormak. Herhangi bir yakınınızda karşılaştığınız, bir arkadaşınızla karşılaştığınızı bunu unutmak. Veya size önemli bir düğünden bahsettiler. Sizin için çok önemli olan bir düğünden bahsedildi. 2-3 gün geçti. İşte düğüne gideceğiz değil mi? Hangi düğün gibi olması olabilir. Eşyaların yeri aynen öyle.
hafıza kaybı.
Eşyaların yerini unutmak da aslında bellekle ilişkili bir belirti, kendini gösterme şekli. Diyelim ki nüfus kağıdımız veya bir mücevherimiz veya bir paramız var. Bizim için çok önemli. Bunu sakladık kaybolmasın diye. Bunu unutursak nerede bulamıyorum şeklinde arkadaşlarınıza, çevrenize diyebilirsiniz. Ve hatta bu da aslında hezeyanlarla, yani sanrılarla. Benim param bendeydi, ben onu eve koymuştum ama birisi aldı. Bu tip semptomlarla kendini gösterebilir. Yani yersiz suçlamalar olabilir Alzheimer'ın belirtisi olarak.
Ama şimdi burada zaten yani eşyalarımızın yerini unutmak ve kaybetmek hani benim yaklaşık 7 yaşından beri falan yaşadığım bir şey. Yani onun için hani bunlara da çok dikkat etmek lazım. İlla ki Alzheimer olduğu belirtisini değil ama belirli bir hafıza kaybının beraberinde gelen, değil mi, böyle şeyler varsa.
Evet. Kıymetli eşya önemli bizim için. Yani ufacık bir, evet, broşunuz olsa ufak bir şey veya işte ufak bir kağıdınız olsa bunu kaybetmek çok önemli olmayabilir ama bankadan çektiğiniz maaşınızı kaybediyorsanız, nüfus kağıdınızı kaybediyorsanız, çok önem verdiğiniz evlilik yüzüğünüzü kaybediyorsanız, yine bir defalık olması bunun çok belki çok alarm edici bir semptom olmayabilir ama bu devam ediyorsa ve ilerliyorsa o zaman gerçekten alarm olmamız lazım.
Kıymetli eşyamızı unutmayız diyorsunuz. Üst üste gelirse evet. Sabahleyin konuşurken iki şey söyledi. Bir tanesi depresyon, ikincisi de aşırı yorgunluk ve yoğunluk.
Evet.
Bunlarda da unutmanın olabileceğini söylediniz değil mi?
Aynen öyle. Genellikle dikkat eksikliğine sebep olur. Aşırı yoğunluk, aşırı stres. Bunlar dikkat eksikliğiyle hakikaten unutkanlık yapabilir. Sizin bakmak durumunda olduğunuz bir çocuğunuz var. Onunla ilgili işler, üzüntünüz, belki biraz depresif yakınmalarınız nedeniyle muhtemelen oluyor bu unutkanlık. Bunun dışında tabii her unutkanlık Alzheimer hastalığı demek değil. Unutkanlığın veya eğer unutkanlık bunama hastalığı seviyesindeyse de her şey mutlaka Alzheimer demek değil. Bazı vitamin eksiklikleri, bazı hormon bozuklukları, Gerçekten unutkanlığa sebep olabilir. Gerçekten unutkanlık yakınması varsa tabii.
Araya gireyim mi? Sabah bana ne dediniz? Tembih ettiniz. Dedi ki hocamız bana lütfen D vitamini eksikliğini vurgulayalım dedi. Bende bile eksik çıkıyor. Herkes buna baktırmalı ve Türkiye'de çok yaygın, özellikle hanımlarda mutlaka D vitamini eksikliğine bakalım. Biz bunu programımızda yaptık, baktık ve hakikaten çok yüksek oranda da D vitamini eksikliğini gördük.
Çok doğru. Hatta son dönemde D vitamini eksikliğinin de unutkanlık sebebi olabileceği yönünde daha tam ortaya konmadı ama bazı yayınlar ortada. O yüzden mutlaka düzenli beslenelim, dengeli beslenelim. Her türlü vitaminden yararlanacak şekilde. Akdeniz diyeti denir ya, bol sebze, bol meyve, işte katı yağlardan uzak, sıvı yağlar, doymamış yağlardan zengin beslenelim, balık tüketmeye dikkat edelim ki bu yağlı balıklarda D vitamini de var. Bu şekilde beslenirsek yine kendimizi unutkanlıktan koruyabiliriz.
Diliyoruz, koruruz çünkü gördük ki 65 sonrasında hiçbirimizde ayrım yok. Hepimiz için risk grubu oluşturuyor. Bu arada mekanları tanıyamamak, günleri hatırlayamamak, konuşma güçlüğü ve kişilik değişiklikleri de yine beyindeki değişiklikler arasında diyor.
Evet. Aynen öyle. Mekanları tanıyamamak Alzheimer hastalığının biraz daha ileri evresinde olan bir problemdir. Öncelikle bellek problemleri olur, sonrasında mekanları tanıyamamak şeklinde olabilir.